Basın toplantısının içeriğinde Sayın Saadettin Saran'ın bir kere topa basarak ilerlemesi kadar doğal bir şey yok. Niye? Şimdi 7 yıllık bir yönetimden devraldı. Bir, iki, bir kongre daha var. Yetki kongresi. Seçimde kabul edilmedi biliyorsunuz. İçeriğine çok odaklanmamıştı insanlar. Tamamen rekabet anlayışı içerisinde bir reddedilen bir madde vardı. O kongre varken düne dair, yani Ali Bey'den devraldığı yönetime, icraatlara dair çok net konuşamayabilir. Çünkü orada bir kongrede yetki alınması lazım. Çünkü kıl payıyla kazanılmış bir kongre var. Henüz çok güçlü bir figür şeklinde gelmedi. Belki bir sonraki kongrede çok daha güçlü gelecek Saadettin Bey. En merak edilen konusu herkes için böyledir. İrfan Can ve Cenk konusuydu basın toplantısında. Herkesin odağı orasıydı. Ne diyecek acaba diye. Mesela Fenerbahçe gibi camialarda, çok büyük camialarda kol kırılıp yerin içinde kalmaz. Kalmıyor maalesef. Çünkü siz bu meseleyi böyle karar alınarak deyip altını doldurmadığınız zaman medyasından sosyal medyasına, sokağından tribüne herkes kendi donesini, kendi gerekçesini öyleymiş gibi ortalığa sunar, öyle anlatır. Netleşmez bu ve bu mesele uzar. O yüzden bence bunun da biraz daha netleştirilmesi gerekirdi diye düşünüyorum. Nasıl kol kırılıp yerin içinde kalsın ki? Fenerbahçe burası 30-40 milyon euroluk bir 30-40 milyon çapında bir hacme sahip.
Taraftarı olan.
Yani Türkiye geneli, dünya geneli her gün medyada manşetleri süsleyen bir kulüpten bahsediyoruz. O yüzden bence sanki buranın biraz daha netleştirilmesi gerekirdi. Bir de bitireyim, konuşmaların içinde bir şey yakaladım. Biz kimseyle kötü ayrılmak istemeyiz dedi Sayın Saadettin Saran. Acaba kadro dışı kalıp sürecin afla sonuçlanacağı konusunda da emin değilim. Yani kötü ayrılmak istemeyiz meselesi biraz orada
Aba altından sopa göstermek mi?
belki keskin bir karar, bundan sonra da kararlar çıkabilir. Çünkü hiçbir şey olmamış gibi davranamazsınız. İşler kötü gidiyor. Siz yeni geldiniz. Hiçbir transfere dahiliniz yok. Bir ben buradayımı hissettirmeniz gerekiyor.
Merhaba sevgili dostlar. Türkiye Süper Lig Haberleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kadro dışı kararlarından sonra Samandıra'daki yeni dönemden, sezon sonu yaşanacak sürpriz bir ayrılıktan ve Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın elinden kaptığı ve A takımda idmanlara çıkan yıldız adayından bahsedeceğim. Haberimize başlamadan önce videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Samandıra'da Domenico Tedesco rüzgarı esiyor. Alman teknik adam geldiği günden beri adeta Samandıra'da yatıp kalkıyor. Leipzig ve Belçika milli takımı macerasından sonra Fenerbahçe ile kariyerini bir üst seviyeye çıkarmak isteyen Tedesco, Jose Mourinho'nun enkazını düzlüğe çıkarmak için yoğun çaba sarf ediyor. 5 dil bilen Tedesco oyuncularıyla sürekli birebir görüşmelerde bulunuyor.
Yönetime sunduğu raporla Cenk Tosun ve İrfan Can Kahveci'yi kadro dışı bırakan Tedesco'ya güvenini yaptığı basın toplantısında gösteren Saadettin Bey de kendisine başarılı olması için gerekli ortamı sağlıyor. Bugün ayrıca bomba bir iddia da spor yorumcusu Mehmet Demirkol'dan geldi. Fenerbahçe'de bir kadro dışı daha olduğunu aktaran Demirkol, Mert Hakan Yandaş'ın da Tedesco tarafından istenmediğini yönetime ilettiğini aktardı. Tüm antrenmanları futbol şube sorumlusu Ertan Torunoğulları ve Devin Özek'e izleten Saadettin Bey, bugünkü antrenmana da bizzat katılarak hocanın arkasında olduğunu tüm oyuncu grubuna da gösterdi. Oyuncularının milli arada çalışma hırsından memnun olan Tedesco, sezon başı antrenmanlardan şikayetçi olsa da 6 maçlık zorlu maratona oyuncularını en iyi şekilde hazırladı. Bu hafta Fatih Karagümrük maçıyla başlayacak olan zorlu maçlar serisi 9 Kasım'daki Kayserispor maçıyla sona erecek. 4-2-3-1 sisteminde orta saha oyuncularına özellikle görevler veren Tedesco, Edson Alvarez ve İsmail Yüksek ikilisine çok güveniyor. Hücuma çıkışlarda kanat oyuncularına sürekli yakın olmaları konusunda uyarılarda bulunuyor. Samandıra'da tüm antrenmanlar drone ile izleniyor. Oyuncu verileri Tedesco'nun bilgisayarına kaydediliyor. Avrupa'nın en iyi 3 atletik performans hocasından biriyle çalışan Tedesco, rakip kim olursa olsun rakipten daha fazla koşmaları gerektiğini oyuncularına adeta aşılıyor. Kaptanlar Skriniar ve Çağlar Söyüncü de takım içinde yaptıkları organizasyonlarla Tedesco'ya yardımcı olmaya çalışıyorlar. Fenerbahçe'de gelecek sezonun takımı içinde yavaş yavaş transfer çalışmaları başlıyor. Takviye yapılması gereken mevkiler belirlenirken takımdan ayrılacak olan isimler de yavaş yavaş netleşiyor. Anderson Talisca'nın sözleşmesi sezon sonunda bitecek. Yeni bir sözleşme teklifi şu ana kadar yapılmayan yıldız futbolcunun ise Brezilya'da birçok talibi bulunuyor. Talisca'nın güncel piyasa değeri 6 milyon euro. Fenerbahçe'de toplamda 35 maça çıkan Brezilyalı futbolcu 15 gol 3 asistlik performans sergiledi. Fenerbahçe, Talisca ile sezon sonunda tekrar masaya oturmayı planlıyor. Ancak oyuncunun yüksek maaşında indirime gitmesi halinde yeniden anlaşma sağlanacak. Anderson Talisca'yı isteyen kulüpler arasında Brezilya'nın Corinthians takımı da bulunuyor. Tedesco'nun transfer listesinde bir numarada bulunan Memphis Depay'ın takımı olan Corinthians, oyuncunun yüksek maaşı nedeniyle yolları ayırmak istiyor. Ocak transfer döneminde Depay-Talisca takası için girişimlere de başlanması bekleniyor. Memphis Depay, Corinthians'ta 53 maça çıktı ve 15 gol 4 asistlik performans sergiledi. Bu transferde oyuncunun Avrupa'ya dönme isteği de büyük rol oynayacak. Siz olası bir Anderson Talisca Memphis Depay takasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Fenerbahçe son yıllarda yaptığı genç oyuncu ihracatıyla da dikkat çekiyor. En son Galatasaray altyapısında yetişen ancak gönderilen Yusuf Akçiçek'i bir sezon oynatarak 22 milyon euroya Suudi Arabistan'a satan Sarı Lacivertler yeni Arda Güler'ini de buldu. 2009 doğumlu Efe Fettahoğlu oyun stili ve 10 numara pozisyonda oynamasıyla Arda Güler'e benzetiliyor.
Galatasaray altyapısından 4 sene önce gönderilen genç futbolcuyu Fenerbahçe kapmıştı. Milli arada ise Domenico Tedesco genç oyuncuya hayran kaldı. Bu oyuncuyu A takımla antrenmanlara alan Alman teknik adam genç oyuncunun gelişimiyle özel olarak ilgileneceğini de açıkladı. Oyuncunun Galatasaray'da oynayan abisi altyapıdan gönderildikten sonra çok sinirlenmiş ve oyuncuyu sarı kırmızılardan alarak Fenerbahçe altyapısına yazdırmıştı. Bu sezon kendisine süre vereceğini söyleyen Tedesco bence yeni bir Arda Güler yaratabilir. Bence Fenerbahçe Osimhen etkisiyle Avrupa'dan pahalı futbolcu ithal edeceğine altyapısına yönelirse çok daha iyi yerlere gelecektir. Fenerbahçe'nin Ocak transfer döneminde transfer etmek istediği eski yıldızı Kim Min Jae hakkında da Alman basınında taraftarı üzecek bir haber çıktı. Güney Koreli savunma oyuncusunun Bayern Münih'ten ayrılık ihtimalinin olmadığını savunan Almanya'nın Bild gazetesi kulübün kendisinden memnun olduğunu aktardı. Saadettin Saran ise geçmişte çok beğendiği Kim Min Jae'yi transfer etmek için bütün şartları zorlayacak. Güncel piyasa değeri 32 milyon euro olarak gösterilen Kim Min Jae'nin Bayern Münih'le 2028 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Kim Min Jae ile ilgilenen kulüpler arasında Juventus ve Milan'ın da bulunduğu söyleniyor. Fenerbahçe ve Galatasaray transferde de aynı oyunculara gitmeyi sürekli başarıyor. Suudi Arabistan'ın Al Hilal takımında forma giyen Sergej Milinkovic Savic için iki takım karşı karşıya. Tedesco'nun çok istediği oyuncuyu Okan Buruk da takımında görmek istiyor. Bu haberi İtalyan spor gazetesi Corriere dello Sport da bugün okuyucularına aktardı. Sırp oyuncunun sözleşmesi bu sezon sonunda sona erecek. 30 yaşındaki merkez orta saha oyuncusu Arabistan Ligi'nde bu sezon 11 maça çıktı ve 1 gol 1 asistlik performans sergiledi. Sırp oyuncunun güncel piyasa değeri 17 milyon euro. Fenerbahçe eski futbolcusu Tadic'ten de bu transfer için yardım isteyecek. Al Hilal'de Sergej Milinkovic Savic ile sözleşme görüşmelerine başlasa da oyuncu Avrupa'ya dönmek istediğini kulüp tarafına iletti. Ayrıca Saadettin Saran geçen sezon gerekli özen gösterilmeyerek sözleşme yenilenmeyen Dzeko ve Tadic'i Chobani Stadyumuna çağırmayı da planlıyor. Güncel Fenerbahçe haberlerinden, maç sonu yorumlardan ve basın toplantılarından anında haberdar olmak için bizleri takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.